Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Dun, Du, e, Dunking Dun, Dunking Race Clicker oynuyoruz. İlk başta şunları toplayalım ki atlamamız büyük olsun arkadaşlar. Şu anda yüz iki tane atlamamız var. Şimdi arkadaşlar içeriden biraz ses geliyorsa sizlerden özür dilerim. Şimdi atlayalım. Buna göre kazanacağız zaten. Bakın. Size oyunun ismini yazarım ben. Bunları böyle toplayacağız. Ve atlamamız da yüksek olacak. Rebirth yapma falan da var. Her şeyini gösteririm. Atlıyoruz. Otomatik atlama diyoruz. Biraz atlamamızı iyileştirelim. Ve bum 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 atladık. Tekrar atla. Otomatik çalıştırmak diyoruz ve otomatik gidiyor. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı, bir de çığ işaretini açmayı unutmayın. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Ee, unutmayın. Video öneriniz varsa yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi size günün sorusunu soruyorum. Ee, dördüncü sınıf ve bütün sınıflar olabilir. Direkt bütün sınıflar diyorum. Sınıflara göre en sevdiğiniz dersleri yazınız. Ya da direkt en sevdiğiniz ders mesela e, yorumlara şunu yazın. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Bir de en sevdiğiniz dersi yazmayı unutmayın. Yani şöyle. Mesela ben dördüncü sınıfa gidiyorum ya. Dördüncü sınıfa gidiyorum. En, en sevdiğim ders fen bilimleri ya da fen bilgisi. Böyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben size baştan söyleyeyim. Biz daha pet alacağız da gideceğiz de kapat diyorum bunu. Bir pet al, pet alacağım mı? Ne kadar alıyoruz? Pet pet pet. Disko peti var. Kaçmış? elliye. Hmm.
Ortak, nadir, epik, efsanevi. Düşünsene tek de efsanevi çıkıyor. Oha, ne güzel olur. altı yüz kırk iki. Otomatik çalıştı diyoruz. Artık otomatik çalıştı. Ve bugün ikinci videomu atıyorum. İlk, ilk şey Special Force Group iki videosunu atmıştım. Tabi onlar unutuldu artık. Pek izlenmez. Ama ee, izleneceğine inanıyorum. Orada artık küfür etmemeye çalışıyorum diyorum da yani. Biraz da küfür edebiliriz canım, o kadar yani. Biz niye gidemiyoruz? He, kırk beşte bitmiş. Klik tuşu var mı ki bunun altında? Lan alsana gözümün önünde. Bas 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 bas. kırk sekiz. Ne güzel atlıyor ama. Şimdi elliye bir tane açılıyor. Bir tane pet alalım. Şimdi bir tane pet alalım. Buraya. Bir tane pet açtı. Nadir geldi. Baksana tekte nadir alıyorum. Evet, acaba hepsi hayvanlardan iki bin yedi yüzlük geldi. Otomatik diyorum. Hop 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 hop. Aa, bak bak ben daha yüz K'ya gidemiyorum. Bak bak. Altta beni göreceksiniz zaten. Bu ses nasıl kısılıyordu ya bunun? Bunun ses nasıl kısılıyordu? Neyse unuttuk neyse. Bir yüzlük yapalım artık. Kapattım. İkinciye bakmak istiyorum. on sekiz.
beş K. Para yok. Buna bir tane tekrar nadir. Bir tane daha atlayalım. Atladım. Düşünsene tekrar açıyorum ve bir tane daha e, şey çıkıyor. Hmm, nadir çıkıyor. Epic. Epic geldi. En iyi takıyorum. Arkadaşlar şarjım az kaldı. O yüzden hızlıca çekmeye çalışacağım. Şarjım az kaldı. on beş kaldı falan. O yüzden hızlıca çekeceğim. Kaç dakika olmuş bu arada? Daha yedi dakika olmuş. Son bir kez daha atlayalım. Yarın da ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Bu da sonuncu atlama. Arkasından evet, üç tane taktık. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ee, günün sorusunu cevaplamayı unutmayın. Abone olup like atıp bir de çan işaretini açmayı unutmayın. Video öneriniz varsa yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.